Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben de biraz önce söylediğiniz gibi Eskişehir'in ilk kadın belediye başkanı olarak sizleri onurla ve gururla selamlıyorum buradan. Evet, biraz önce 137. toplantısı dediniz Babıali buluşmalarının gerçekten çok köklü ve çok uzun süreçli buluşmalar bunlar ve elbette ki Türkiye'nin düşünce tarihinde de çok önemli bir misyonu var Babıali buluşmalarının. Ben de bugün sizlerin onur konuğu olarak bulunmaktan dolayı ayrıca büyük mutluluk duyuyorum. Evet, önce Eskişehir'in tarihiyle biraz başlamak istiyorum. Eskişehir'de yeni dönemde neler yapacağımızı anlatmadan önce biraz Eskişehir'in tarihinden, Eskişehir'in dönüşümünden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra yeni dönemde neler yapacağımızı anlatmak zannediyorum daha doğru olacak. Eskişehir çoğumuzun bildiği üzere çok adından da anlaşılacağı gibi köklü bir tarihi olan kadim bir şehir. Aslında Friglere kadar dayanıyor ve en son yapılan Küllüoba kazılarıyla bildiğimizden çok daha eski yerleşim yerleri olduğunu keşfediyoruz Eskişehir'de. İlk adı Dorlion diye geçiyor ve bir Frig kenti. Daha sonra çeşitli el değişmelerden sonra Lidyalılar geliyor, Bizanslılar geliyor. Ondan önce Romalılar var ve sonuç olarak 1071'den sonra Malazgirt'ten sonra Selçuklular tarafından bir dönem yönetiliyor. Ve yine Osmanlı tarihi bakımından da çok büyük bir önemi var Eskişehir'in. Burada Karacaşehir Kalesi'nin olduğu yerde Osman Bey'in ilk hutbeyi okuttuğu ve ilk parayı burada bastırarak Osmanlı Devleti'nin kuruluşunun ilk adımlarını attığını biliyoruz yapılan tarihçilerimizin bilgilerinden. Ve sonraki uzanan yıllarda Osmanlı İmparatorluğu'ndan sonra Cumhuriyet döneminden de milli mücadelede biliyorsunuz en büyük 5 savaş var. Bunların 3'ü Eskişehir'de geçiyor yine. Ve Eskişehir Cumhuriyet'ten sonra da gerçekten bir göçler şehri oluyor. Hem dünyanın pek çok yerinden hem de ülkemizden, ülkemizin çeşitli şehirlerinden pek çok göç alıyor. Bu da sanıyorum Eskişehir'in bugünkü yapısını, yani bu barışçıl, aydınlık, çağdaş kent olmasının sebeplerinden bir tanesi oluyor. Hem Kırım'dan, hem Balkanlardan, hem Kafkasya'dan, hem Kuzey Afrika'dan pek çok göçler alıyor. Ve şehrimizde bu göçlerden oluştuğu için bütün gelenler kendi tarihlerini, kültürlerini, yemeklerini, sanatlarını da buraya getiriyorlar. Ve Eskişehir'in yerli halkıyla beraber kaynaşarak bugünkü Eskişehir'deki bu barış iklimini yaratıyorlar. Eskişehirliyim ben, doğma büyüme. Biraz da kendimden bahsedecek olursam 1970'te doğdum.
İlk ve ortaokul öğretimimi Eskişehir'de tamamladım. Daha sonra hukuk fakültesini bitirdikten sonra ilk yıllarda kısa süreli bir hakimlik görevi yaptım ağır ceza üyesi olarak. Sonrasında ayrılarak biraz Eskişehir hasreti ağır bastı. Tayinli meslekler zor geldi. İlk başta eşimle gittiğimizde biraz sitem etmeye başladım. Bizim hayatımız hep böyle tayinlerle başka başka şehirlerde mi geçecek? Bir de hep anlattığım ve güldüğüm bir şey var. Biraz gülerek de anlattım. Benim akrabalarım da nedense Eskişehir'den pek ayrılmıyor. Biraz anne ve baba tarafından çok kardeşli ve çok kuzenli bir ailem var. Sadece kuzenlerimden bir tanesi Eskişehir dışında yaşıyor. Onun dışında 30'a yakın kuzenim var bu arada. Öz kuzenlerimden bahsediyorum. Neredeyse hemen hemen herkes Eskişehir'de yaşıyor ve sonra eşimi de ikna ederek ayrılıp Eskişehir'e döndük. Önceki yıllarda biraz avukatlık yaptım ama hep kamuda çalıştım. En son belediyeye geçmeden önce üniversitedeydim. Üniversitede hukuk müşavirliğinde çalışırken Büyükşehir Belediye'mize Yılmaz Hoca ile beraber çalışmak üzere hukuk müşaviri olarak geldim. Daha sonra genel sekreterlik görevini yaptım yaklaşık 6 yıl. 9 yıla yaklaştı belediyedeki geçmişim. Ve sonrasında da böyle bir yolculuk oldu. Seçim döneminde hem genel merkezimizdeki yenilenme ve değişme hem de çok alışılan bir şey değil ama birinin hakikaten evet bu yetişti benim yerime yapabilir dediğine çok tanık olmuyoruz biliyorsunuz Türkiye'de. Ve böyle iki güzel yenilikle beraber ben de Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldum. Daha önce hiç kadın adayı olmamıştı Eskişehir'de Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Hem aday olarak da ilktim hem de kazandıktan sonra da Cumhuriyet'in 100. yılında hem Eskişehir'e hem bana güzel bir hediye oldu kadın belediye başkanı olarak. Eskişehir 99'dan sonra ben doğma büyüme söylediğim gibi Eskişehirli olduğum için Eskişehir'deki o değişimi dönüşümü herhalde en iyi gözlemleyenlerden bir tanesiyim. Eskişehir'i tabii ki çok seviyoruz ama Eskişehir eski dönemlerini bilenler bilir biraz. Biraz altyapısı olmayan, çok gelişmemiş, biraz porsuğun kirliliğinden dolayı sorunlar yaşayan, tozu çamuru çok olan, sıkıntılı bir şehirdi gerçekten. Ve o dönemlerde Anadolu Üniversitesi'nin kurulmasıyla beraber hakikaten gençlerin gelişiyle Eskişehir'de sosyal hayat canlanmaya başlamıştı. Ve o biraz önce bahsettiğim halkının o canlılığı, çağdaşlığı, yenilikçiliğe dönük olması nedeniyle zaten bu değişime hazırdı. Ve Yılmaz Hoca'nın belediye başkanı seçilmesiyle beraber 25 yılda 5 dönemde güzel dönüşümler yaşandı. Ben de sivil toplum çalışmalarında avukatlığım döneminde Eskişehir Barosu'nun Kadın Hakları Komisyonu Başkanlığı'nı yapmıştım. Hem de yönetim kurulunda uzun dönem çalıştım baromuzun. Yine Türkiye Barolar Birliği'nde delegelik görevi de yapmıştım. Dolayısıyla bu görevler nedeniyle belediyeyle çok sıkıydı ilişkilerimiz. Sivil toplumdaki çalışmalarımız nedeniyle. Sonraki yıllarda da biraz önce söylediğim gibi belediyenin içinden birisi olarak çalışmaya başladım.
Dolayısıyla bu dönüşümün, yaşadığımız değişimin hep bir parçasıydım. Ve şimdi yeni dönemde neler yapacağız? Yani bu dönemde <clears throat> özellikle Eskişehir'in tarihini anlatarak başladım. Şunu anlatmak istedim. Eskişehir gerçekten yaşadığı bütün dönüşümlerde hem tarihine sahip çıkmıştır, hem geçmişine sahip çıkmıştır, hem de yenilikçi bir şehir olmuştur. Her zaman yeniliklere açık olmuştur. Çünkü bu dönüşüme hazır olmayan bir şehirde değişim dönüşümü yapmak da kolay bir şey değil. Bu güzel dönüşümü biz bu dönemde ne yapabiliriz ve daha iyiye nasıl götürebiliriz diye düşündük seçim döneminde arkadaşlarımızla beraber. Ve bir şehrin büyümesinden ziyade kalkınmasının önemli olduğunu düşündük. Ve vatandaşlarımıza, Eskişehirli hemşehrilerimize dengeli kalkınma modeli diye bir model sunarak seçime hazırlandık. Burada 8 başlık belirledik. Yani çatıda biraz önce söylediğim o dengeli kalkınma modelinin çatısı altında 8 başlık altında neler yapacağımızı anlattık. Bunlardan gençlerle ilgili yapacaklarımız var, emekliler için yapacaklarımız var. Yine Eskişehir çocuk dostu bir şehir, sanayide neler yapacağız, turizmde neler yapacağız gibi 8 ana başlığın altında toplamda 77 tane de proje hazırladık. Ve bu projeleri de somuta döktük. Tek tek anlattık bunlarla birlikte neler yapacağımızı. Dengeli kalkınma modelini sunarken şunu düşündük. Eskişehir gençlik şehri gibi bilinir, hep üniversite şehri gibi bilinir. Ama biraz haksızlık ediliyor diye düşünüyoruz. Çünkü Eskişehir başka başka da pek çok özelliği olan bir şehir. Özellikle son yıllarda turizm Eskişehir'de çok canlandı. Neredeyse yılda 1 milyon 200'den fazla turist ağırladık geçtiğimiz sene içinde. Yine güçlü bir sanayisi var Eskişehir'in. Türkiye'nin en büyük organize sanayi bölgelerinden bir tanesi Eskişehir'de. Yine Eskişehir verimli ovalarıyla örneğin Sakarya Vadimiz var, Alpu Ovamız var, İnönü Ovamız var. Bu verimli ovalarıyla beraber aynı zamanda güçlü bir tarım ve hayvancılık şehri. Bir de biraz önce söyledim gençlik şehri olarak biliniyor diye. Ama aynı zamanda nüfusumuzun 1/4'ünü emekli vatandaşlarımız oluşturuyor. Dolayısıyla neredeyse 50 yaş üstünde nüfusumuzun 1/4'ünü oluşturuyor diyebiliriz. Ve 50 ile özellikle 80-90 yaş arasındaki bu grup aktif yaşamın da içinde olmak isteyen grup. Ve onlara aktif neler sunabiliriz? Aktif yaşamlarını nasıl sağlayabiliriz? Kuşaklar arası iletişimi nasıl güçlendirebiliriz? Bu gençlik şehriyle emekli nüfus arasındaki o köprüleri nasıl kurarız diye projeler ürettik. Bunlarla beraber şehrimizde dengeli bir kalkınma yapalım dedik. Biliyorsunuz şehirler sadece sanayi şehri olduğunda nasıl yaşıyor? İşte sabah ve akşam bir canlılık, sonra gece ölü şehirler oluyor. Yine sadece turizme yönelik olduğunda hafta sonları kalabalık, neredeyse şehirdeki halkın nefes alamayacağı şehirler oluyor. Sadece turizmi geliştirdiğiniz zaman ya da sadece gençlik şehri, sadece gençlere yönelik projeler ürettiğiniz zaman diğer yaş grubundan hiç kimsenin nefes alamayacağı şehirler yaratmış oluyoruz.
Yine sadece kırsaldaki hayatı güçlü tutarsanız bu sefer şehirdeki o sosyalleşmeyi, o kültürel dokuyu besleyecek çok fazla proje üretemiyorsunuz. O yüzden biz Eskişehir'in bütün bu özelliklerinden yola çıkarak, bütün bu özelliklerini geliştirerek dengeli bir şekilde kalkınma modeli sunduk. Önümüzdeki dönemde de buna önem vereceğiz. Neler yapacağız? Geldiğimizden beri neler yaptık? Kısaca bir onlardan bahsedeyim size. Eskişehir tabii hepimizin bildiği üzere biraz özgürlükler şehridir. O nedenle ilk yaptığımız şeylerden bir tanesi toplu taşımayı 24 saat yapmak oldu. Seçim döneminde gençlerden en çok gelen isteklerden bir tanesi buydu. Hem gençler çok fazla vardiyalı garsonluk gibi, part-time işler gibi işlerde çalışıyorlar. Vardiyalı işler bunlar. Hem de gece biliyorsunuz artık yeni nesil kütüphanelerle, sosyal kütüphanelerle beraber gece gündüz sokaktalar. Bu çok istedikleri bir şeydi. Hemen gelir gelmez yaptığımız şeylerden bir tanesi bu oldu. Ulaşımı 24 saat yaptık. Hem tramvayda gece 3'e kadar, belediye otobüslerinde de ana ringlerde sabaha kadar 24 saatlik bir ulaşım. Yine daha önceden toplu taşımada abonman sistemimiz yoktu. Öğrencilere 250 TL aylık abonman ücretiyle sınırsız ulaşım imkanı sağladık. Bu da gençlerimizi, çocuklarımızı özgürleştirdi. Bugün ortaokul, lisede okuyan, üniversitede okuyan gençlerimiz sınırsız yolculuk yapabiliyorlar. Yine yeni nesil biliyorsunuz kent lokantaları var ve halkımızda ciddi bir yoksullaşma var. Pandemi yaşadık, arkadan deprem yaşadık. Hakikaten geçtiğimiz 5 yıl belediyeler için kolay bir dönem değildi. Özellikle sosyal belediyeciliğin çok öne çıktığı günlerden geçiyoruz bugünlerde. Belki eskiden belediyeler daha çok altyapı yapıyordu. Kaldırım, yol, parklar ya da imar planları yapıyordu. Ama artık son yıllarda biliyorsunuz sosyal belediyecilik çok daha fazla öne çıkmaya başladı. Biz de bunu görmezden gelemeyiz ve yeni dönemde pek çok sosyal projeyle Eskişehirlerin karşısına çıktık. 2 tane kent lokantası açtık. Yine öğrencilere sıcak çorba uygulaması başlattık. Ücretsiz çamaşırhane açtık gençlerimize yönelik yine. Onların sosyal kütüphane imkanlarını artırdık. Emekli nüfusuna ilişkin emek kafe açılışımız var. Önümüzdeki hafta onu açacağız. Uygun fiyatla sosyalleşebilecekleri, özellikle emekli sendikalarının, emekli derneklerinin toplantılarını yapabileceği alanlar yaratıyoruz. Yine Türkiye'de ilk ve tek olan Aktif Yaşam Parkı'nı hayata geçirdik. 50 dönümlük bir arazide biliyorsunuz Eskişehir büyük parklarıyla, özellikle şehrin merkezindeki büyük parklarıyla ünlü bir şehir. Geçenlerde bir arkadaşım şöyle bir şey dedi, belediyeci bir arkadaşım. Bir şehrin gelişmişliğine bakmak için 3 şeye bakmak gerekiyor diye. Parkları varsa, büyük anıtları varsa ve meydanları varsa o şehir çağdaş bir şehirdir diye. Hakikaten Eskişehir bunların hepsine sahip. Özellikle şehir merkezinde bu kadar büyük parkları olan başka bir şehir yok diye biliyorum.
3 tane merkezde büyük parkımız varken Aktif Yaşam Parkımızla beraber biraz önce söylediğim gibi Türkiye'de ilk ve tektir. Dördüncü büyük parkımızı da yine şehir merkezinde halkımıza kazandırmış olduk. Burada da amacımız özellikle kuşaklar arası iletişimi sağlamak. Yeni nesil bir park. Hem çocukların, hem gençlerin, hem yaşlı nüfusun bir arada vakit geçirebileceği alanlar yarattık. İçinde kütüphane var, yine içinde çeşitli bahçeler var, edebiyat köşeleri var, edebiyat sokakları var, spor alanları var, kafesi var. Ve bunun gibi pek çok özelliğiyle böyle bir alan yarattık. Etkinliklerini yapabilecekleri meydanlar yaptık. Umarım Eskişehir ziyaretinizde bu parkla sizleri de görüştürmek isteriz. Ve bu da ses getirdi. Pek çok yerden parkı incelemek için geliyorlar. Umuyorum ki Türkiye'de çok yakında yaygınlaşacak diye düşünüyorum. Yine özellikle yeni bulvarlar açıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki şehirlerin en büyük sorunlarından bir tanesi de sabah ve akşam pik saatlerde yaşadığımız trafik konusu. Trafikle ilgili Eskişehir'in şöyle bir yanı var maalesef, bir şanssızlığı var. Bizim çevre yolumuz yok Eskişehir'de. Yani pek çok şehirde neredeyse ikinci çevre yolları yapılırken ne yazık ki bugüne kadar Eskişehir cezalandırılan bir şehir gibi bir çevre yolu yapılmadı. Şehrin içinden geçen çok eskiden kullanılan bir çevre yolu var. O da şehrin içinde kaldı. O nedenle bu dönemde kuşak yollar yaparak, belki çevre yolu mahiyetinde olmasa bile kuşak yollar yaparak şehrin trafiğini rahatlatmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili projelere başladık. Güzergah çizimlerine başladık. Tabii bu Eskişehir'e şunu da katacak. Eskişehir çok merkeze sıkışmış bir şehir. Hem şehri biraz bir alan yaratacak, genişletecek ve etrafında yine sosyal alanlarla, belki üniversite alanlarıyla, yeni sanayi alanıyla şehri de biraz o merkezin sıkışmışlığından kurtarmış olacağız. Bununla ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz. Yeni bulvarlar açıyoruz. Merkezde yaklaşık 30'dan fazla bulvarı, caddeyi yeniledik. Altyapıda sıkıntılı olan mahallelerimiz vardı. Bu yaz hepsini tamamladık. Altyapısının neredeyse olmayan hiçbir bölge kalmadı. Eskişehir'in bir de şöyle bir sıkıntısı var. Bizim nüfusumuzun %91'i merkezde yaşıyor. Yani bu çok çarpıcı bir rakam. Geri kalan nüfus sadece ilçelerde yaşıyor. Ve bu da beraberinde şöyle bir sorun getiriyor. Ne yazık ki köylerden göç eden vatandaşlarımız ilçeleri yerine şehir merkezine gelmeyi tercih ediyor. Tabii bu sadece bizim değil, Türkiye'deki pek çok şehrin sorunu. Aslında şehirleri gelecekte bekleyen en büyük sıkıntılardan bir tanesi de bu kontrolsüz göç konusu. Hem yurt dışından gelen hem de yurt içinde bu kırsaldan gelen ve kontrol edilemeyen göç ileride altyapısı hazır olmayan çok sıkıntılı şehirler yaratacak. Biz de şehrimizi buna hazırlamaya çalışıyoruz. Hem altyapı hem yollar bakımından hem de bir taraftan kırsalda nüfusu nasıl tutabiliriz? Bununla ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Kırsaldaki sosyal hayatı güçlendirmek, eğitimi güçlendirmek için Esmek kurslarımızla beraber büyük bir kampanya başlattık. Esmek kurslarımızı bütün ilçelerde yaygınlaştırdık. Hem kadınlar, hem gençler, hem de çocukların eğitimden eşit olanaklarla yararlanabilmesi için kırsalda bu kurslarımıza hız verdik. Çünkü biliyoruz ki kırsaldaki göçün en büyük sebeplerinden birisi de eğitimdeki eşitsizlik. Yani siz istihdam bile sağlasanız kırsalda ne yazık ki çocuklara eşit eğitim hakkını veremiyorsanız aileler bir noktadan sonra yine şehre yerleşiyor. İşi kırsaldaysa bile her gün gidip gelmeyi tercih ediyor. Tabii bunlar çok güçlü devlet politikaları gerektiriyor ama belediye olarak biz de bunlara duyarsız kalmadan çalışmalarımıza devam ediyoruz. Biliyorsunuz Eskişehir'de tramvay hatlarımız var ve Türkiye'de öncüdür bu konuda. İlk tramvayı yapanlardan bir tanesiyiz. Bu hatları yine genişletiyoruz. Üçüncü üniversitemize tramvayı götürmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu dönem elektrikli otobüslerle ilk etapta 20 tane alıyoruz. İhalesini tamamladık. Cumhurbaşkanı'nın önünde bekliyor. Onayladıktan sonra ilk elektrikli otobüslerle de şehrimizi tanıştırmış olacağız. Sonra da belki hidrojenli ulaşım araçlarına geçeceğiz. Yine atık yönetimini çok önemsiyoruz. Eskişehir bundan yıllar önce vahşi depolama varken şu anda hakikaten teknolojinin bütün imkanlarıyla ve kendinden enerji üreten, biyogazla çalışan ve yine ürettiği bu enerji ısısıyla beraber seralar yaratan gerçekten çok iyi bir atık yönetimine sahip. Buradaki sahip olduğumuz hizmetleri daha da artırarak devam edeceğiz. Önümüzdeki dönemdeki en önemli konulardan bir tanesi de iklim krizi. Hiçbir zaman bunu unutmadan yaptığımız her projede önceliğimiz iklim olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz.